Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ara tatil bitti. Gerçekten ben de çok üzgünüm. Ama yapacağınızı yaptınız. Kiminiz çalıştı, kiminiz gereğinden biraz fazla dinlendi. Şimdi yeni döneme başlıyoruz. Full motive olmamız lazım. Sevgili arkadaşlar, öncelikle biliyorsunuz hepinize bazı uyarılarda bulunmuştuk. Bu dönemi, yani bu tatil dönemini şu şu şekilde geçirirseniz sizin için çok daha iyi olacaktır ve hiçbirinize öyle yoğun bir çalışma programı vermedik. Ancak genelde bu tatil döneminin sonuna doğru öğrencileri bir psikoloji kaplar. Dönem başlıyor, ben daha çalışmadım, şu olmadı, bu olmadı. Yahu zaten sen dinlenmek için bu ara tatili aldın. Dolayısıyla kendini böyle çok kasmana gerek yok. Bu hafta sonu bence dinlen, ders çalışma, kitap okuma her zaman vardır, ona bir şey demiyorum ama ders çalışma, test çözme, otur kafanı dinle. Pazartesiden itibaren yoğun bir ders programı tekrar başlayacak ve sen ikinci dönemi bu başlangıçtan itibaren bitireceksin. E, dolayısıyla sen şimdi son cumartesi pazar kendini çok fazla yorarsan motivasyonu düşük bir şekilde yeni döneme başlarsın. O zaman kesinlikle ve kesinlikle yoğun bir program uygulamıyoruz. Zaten gezmiştik. Bu cumartesi pazarda geziyoruz ama pazartesiden itibaren okulda hem anlatılanları çok iyi dinliyoruz, hem çok güzel notlar tutuyoruz, hem de artık eve geldiğinde şu okulda öğrendiklerini tekrar etme alışkanlığını iyi bir şekilde kazanıyoruz. Okulda öğrendiklerimizi tekrar etmezsek kısa bir sürede unutacağız ve böylelikle ikinci dönemin başından itibaren konular birikmeden üzerimize geliyor. Yani konular üzerimize geliyor ama biz hallediyoruz, birikmesine izin vermiyoruz. Böylelikle birkaç hafta sonra konulara çok daha fazla hakim olduğunuzu göreceksiniz. Belli aralıklarla tekrarlar yapmanız elbette ki gerekecek. Bu gayet doğal bir şeydir. Bu tekrarları yapmazsanız olmaz. Ama zaten öğrencinin görevi budur. Öğrencinin görevi öğrenmektir. Peki nasıl öğreneceksin? Kendine yönelik yöntemleri geliştirerek. O zaman artık sezon sonu geldi. Dinleniyoruz, şu bu. Tamam, ders çalışmak yok. Sömestrde biraz çalışmış olabilirsin kendi kararınla. Kimse seni zorlamadı. Öyle değil mi? Kendi kararınla biraz çalışmış olabilirsin ama bu cumartesi pazarı dinlenerek geçirmen taraftarıyım ben. Şöyle bir kafanı her şeyden uzaklaştır. Mis gibi havalar birazcık serin ama soğuk havanın da kendine has ayrı bir güzelliği vardır. Mis gibi oksijeni çek içerisine. Böyle akciğerlerin dolsun coşsun. Pazartesi günü okula gittiğinde sıfır stres, maksimum motivasyonla o sınıfa gir ve derslerini çok iyi bir şekilde takip et. Unutma, pazartesiden itibaren elde edeceğin motivasyonu dönem boyunca da kullanmaya çalış. Çünkü yakında havalar ısınacak. Yakında dediğime bakmayın. İşte Şubat'ın sonu, Mart ayları vesaire. Havalar ısınmaya başlayacak. O zaman motivasyon düşüyor. Düşmemesi için şimdiden kendinizi bir sıkı programa alın. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.